Şimdi ilk anonsumu yaparken ben bunu yıllar önce de yaşamıştım. Hem sevdiğim hem tanıdığım birinin ölüm haberini sunmak hep zor gelmiştir bana. Yıllar önce de Barış Manço vefat ettiğinde yine yayındaydım, radyodaydım. Hüngür hüngür ağlayarak anons yaptım. Bu sefer de çok seviyorum ben onu. Çok dostu. Hüner Coşkuner isminin dışında Hüner olarak hepimize insani olarak yaklaştı. Geçen hafta sürpriz bir şekilde aramızdan ayrıldı. Kimse bilmiyordu hastalığını. Kemik iliği kanseri ve gizlemiş hem yakınlarından hem magazinden hem basından hem akrabalarından. Hatta geçen hafta biz radyo ödülleri için bir araya geldik arkadaşlarla, dedik ki Türk Sanat Müziği ödülünde Hüner Coşkuner versin. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Aradan 2 gün geçti. Benim kardeşim radyocu arkadaşım Eda yazdı. Biliyor musun Hüner Coşkuner yoğun bakımda diye. Ben hepinizle paylaştım. Yine yarım saat geçti. Ölüm haberini aldık. Öyle bir hızlı geçti ki Rabbim yakınlarına, ailesine sabır versin. Yani inanmak da zor. Hem kaliteli sesiyle, duruşuyla, yardımseverliğiyle herkesin çok sevdiği. Ben bir tane kötü bir yazı görmedim vefatının arkasında. Kansere yenik düştü. Dediğim gibi kemik iliği kanseri. Yıllar önce kardeşi de, 5 kardeş, kız kardeşler. Kardeşi de 40 yaşlarında yine kanserden vefat etmişti. Annesi bile bilmiyormuş. 95 yaşında annesi hastalığını gizlemişler. Tabii sonra öğrenince hala şoktaymış. Güler de diyor ki 36 yıllık arkadaşımdı. Hastalığını benim dışımda kimse bilmiyordu. Nisan ayında başlamış tedavisi. Geçen seneden beri mücadele ediyormuş. Hatta bel ağrısıyla, sırtındaki ağrıyla gitmiş. Doktorlar demişler ki gelmeseydin felç olurdun. 11 saat ameliyatta kalmış. Sonra iyileşmeye başlamış ama kemoterapi vesaire bu tedaviler devam etmiş. Son bir ayda da hastalık ilerlemiş. Ne sigarası ne alkolü vardı. Hatta vasiyeti var. Hep ekranlarda görüyoruz. Geçen yıllarda Mesut Yarın, CNN Türk'te Mesut Yarın programına konuk olmuştu. Vasiyetim var aileme. Allah gecinden versin. Yaşamak her şeye rağmen çok güzel. Küpelerimle gömülmek istiyorum demişti. O takılarını çok seviyor. Bilmiyorum o video olacak mı Aydın ama sözleri buydu. Ablası da uçan kuşa bir gün evvel beni aradı diyor. Hep tabii beraberler. Canı pirinç pilavı istemiş. Demiş ki burada bana vermiyorlar. Tabii o doktorlar yasaklıyorlar yoğun bakımda olduğu için. Hakkını helal et abla demiş. Çok baktın bana. Helalleştik diyor.
Yani durum bu Ali abi. O kadar çok yazan var ki kedilerini, hatta bakıma muhtaç yaşlıları, kanser hastaları, bunların bakılmasını vasiyetti diyor ablası. Hep ön sıradaydı yardım derneklerinde ve hiçbir zamanda maddi amaç gütmeden yaptı. Ben de çok iyi biliyorum. Nerede bir yardım derneği varsa ya da ihtiyaç varsa orada ön sırada yer alıyordu. Yani geçmişte gibi konuşmak bile insanın boğazında düğüm. Bir de tanıdığım ve gerçekten sevdiğim bir arkadaşımdı. Yıllarca görüşmez kaldığımız yerden devam ederdik. Allah rahmet eylesin. O gamzeleri, o gülüşü çok da titizdi. Böyle hep aklımda gülen yüzüyle kalacak. Hep pozitifti. Hiç kimse hakkında konuştuğunda duymadım Ali abi. Hatta Mehmet Ali Erbil temiz kalpli arkadaşım nurlar içinde yat demiş. Seren Serengil mekanın cennet olsun Hüner Coşkuner, ne kadar iyi, ne kadar asil, ne kadar sevdiğim bir kadındın, ne kadar üzüldüm anlatamam diyor. Demet Akalın aynı şekilde beraber çalıştığım en tatlı solisti. O kadar istemiştim diyor, programa nasip olmadı kendi programına. Ne takılırdı bana kulise gelip diyor. Ah ah yalan dünya diyor. Sibel Can çok üzgünüm. Hayatta hep güzel gözlerle baktın. Mekanın cennet olsun melek kalpli Hüner demiş. Seda Sayan üzerine nurlar yağsın inşallah. Rabbim ailene sabır versin. Safiye Soyman kahroldum diyor üzüntüden, inanamadım diyor. Mekanın cennet olsun güzel arkadaşım benim diye yazıyor. Muazzez Ersoy aynı şekilde üzüntüsünü dile getiriyor. İbrahim Tatlıses sevgili arkadaşım üzüntümü kelimelerle ifade edemem. Mekanın cennet olsun diye yazmış. Bir yıldızı daha aramızdan böyle. Ama insan olarak onun Türk sanat müziğine olan aşkını yakınları çok iyi biliyorlar. Çok seviyordu mesleğini, şarkı söylemeyi. Ama insan olarak da bin kat daha iyiydi. Mekanın cennet olsun Hüner Coşkuner. Seni hep kalbimizde yaşatacağız. Ne desem yalan. Evet Ali abi, sana bırakıyorum sözü. Yani boş dünyada biz burada taşınma bilmem ne haragüre, bir taraftan da böyle bir nefes.
Evet.
Hayat bir nefes. Onu da işte yakınlarımız ne zaman kaybediyoruz, sonra yine o mücadelenin içine dalıyoruz Ali abi.
Evet. Şimdi bugün <clears throat> öğle namazına mütakip bugün Şagirin Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'ndaki bir aile kabristanları var.
Evet, bugün.
Orada 30 yıl önce 40 yaşında kanserden ölen Emine Coşkunsu adlı bir ablası var. Onun mezarının üstüne defnedilecek. Vasiyeti o, beni ablamın kucağına gömün diye. Ben onu kaybettikten sonra Muhteşem Can'dan onun müzik yapımcısı yıllarca medya ile ilişkilerinde <clears throat> aracı olan kişi olarak, Güler'de 33 yıllık arkadaşı olarak ve bir de ablası Deniz'le konuştum. Son bir yıldır yaşadığı süreçte olan bitenle ilgili. Geçen yıl Nisan ayında 11 saat süren bir ameliyatın ardından radyoterapi, kemoterapi gibi tedavi yöntemleri başladı ama belli bir noktadan sonra kemik iliği nakli yapılması gündemdeydi. Hatta 21 gün ben hastanede nasıl kalacağım, ne yapacağım hastanede, o kemik iliği nakli yapılınca 21 gün bir tedavi süreci varmış. Bunları düşünürken bir ay önce yakınlarının söylediğine göre hiçbir tedaviye yanıt vermemeye başladı vücut. Yani her şey tersine döndü.
Evet.
31 Ocak'ta ciğerlerinde su toplaması nedeniyle yoğun bakıma alındı. Çünkü ciğerleri su toplayınca biliyorsun vücudun nefes alma gibi fonksiyonlarında ciddi sorunlar oluyor. Yoğun bakım süreci başladı. İşte önce beyin ölümü gerçekleşti. 1-2 saat sonra da kalp durdu. Hakkın rahmetine kavuştu. Şov dünyasında çok ender rastlanan insanlardan biriydi. Bugüne kadar ne bir albüm çıkardığı zaman biriyle polemiğe girdiğini tanık olduk. Ne sahne çalışmaları sırasında onun ismi küçük yazıldı, resmi büyük kullanıldı ya da onun yerine ben niye yokum gibi polemiklerle gündeme geldi. Ne de birileriyle kavga etti. Sadece müziğinin derdinde olan, kendine özgü, alaylı bir şarkıcıydı ama iyi hocalardan ders aldı. Ve Hüner Coşkuner yorumlarıyla, Türk sanat müziğine getirdiği yorumlarla Hüner Coşkuner tarzı yaratmayı başarmış bir şarkıcıdır.
Evet.
Hüner Coşkuner ağzı diye bir şey vardır. Yani sanat müziği eserlerini formundan biraz daha halka sevdirme şekliyle mi ne dersen işte meyhane ağzıyla söylediği için, yayarak söylediği için kendine özgü bir tarz oluşturmuştur ve bu yolda taklitleri olmuştur. Yani şarkılar okunurken insanlar Hüner Coşkuner tarzı okumuşsun diye söyleniyordu. Bu anlamda Hem iyi bir insan, hem iyi bir şarkıcı, hem iyi bir sanatçıydı. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Yani sadece iyi bir insan derken çok artık günümüzde hele hele şov dünyasında çok ender rastlanan bir özellik haline geldi. Bunun yanı sıra yaşlılara, bakıma muhtaçlara, sokak hayvanlarına el uzatan, destek veren ender insanlardan biriydi. Yani beni vasiyeti çok duygulandırdı. Şimdi ablası diyor ki en büyük ablalarıymış. Yani bugün yaşasa Emine Coşkunsu 70 yaşında olacaktı. 40 yaşında kaybetti. Demek ki onu en büyük abla o daha çok ilgilendi onunla. İkinci annesi yerine koyduğu bir kadın. Yani Deniz Hanım dedi ki yani birkaç kez işte bu kemoterapi ikinci ilk aldığında o kadar değil, ikinci günde galiba çok zor geçiyormuş.
Evet.
Aldığı gün değil de ertesi gün çok zor geçiyormuş. O günlerde böyle sıkılınca bilsem ablamın yanına gideceğimi, yarın son nefesimi ablamın kucağına gideceğini, yarın son nefesimi vermeye hazırım gibi bir teslimiyet de bir taraftan var ama öteki taraftan da yani yeni iki beste yapmış, şarkı hazırlamış. Onunla birlikte iki tane daha alıp eskilerden, işte bunlar arasında Güler'den bir şarkısı da var. Bir maxi single da çıkarmanın peşindeydi. Yani o zor günlerinde müziğe tutunarak ayakta kalmaya çalışıyordu. Hastalığın herkesten gizleme sebebi şu. Annesi 94-90'ın üstünde. Annesinin öğrenmesini ve üzülmesini istemediği için hastaneye her yatışında Muzaffer Yavaş'tır asıl ismi. Sahne adıdır Hüner Coşkuner. Muzaffer Yavaş'ı kullandığı için medyaya yansımadı bu. Yani utandığı için hastalığını gizlediği ya da süksesine bir şey olacağı için değil, annesini üzmemek için. Çünkü çok yaşlı bir annesi. 90'ın üstünde, işte Deniz Hanım 93 yaşında olduğunu söyledi. Çıkan haberlerde 94 yazan var, 95 yazan var. İşte 90 yıl önce nüfus kayıtları nasıl da günü gününe yazılıyor muydu onu bilmiyoruz tabii.
Evet.
Allah uzun ömür versin ama bir anne için çok zordur. İki tane evladını toprağa vermek. İkisi de genç yaşta, biri 58'inde, biri 40 yaşında kanserden gitti.
Evlat acısı. Evet.
Allah Ailesine sabır versin, mekanını cennet eylesin. Hepimize Allah öldükten sonra arkasından böyle güzel konuşmayı nasip eden bir hayat yaşatsın.
Amin. Amin. O gamzeleri, o gülen yüzü, o hiç kimseyi kırmayan kalbiyle nurlar içinde uyuyor Hüner Coşkuner.
Evet, birazdan namazı kılınacak ve ablasının kucağına defnedilecek.
Evet. Allah rahmet eylesin. Kavuşacak. Ablaya kavuşacak. Hayat böyle.
Mekanı cennet olsun.